Gözlerinde bitmeyen bir kararlılık, yüzünde zamana meydan okuyan bir ciddiyet. Kobe Bryant, parkede her adım attığında bir savaşçının mirasını inşa ediyordu. O, sadece bir basketbol oyuncusu değil, çalışkanlığın, tutkunun ve asla pes etmemenin vücut bulmuş haliydi. Ama yolculuğu kolay olmadı. Bir hata, bir meydan okuma, bir düşüş, bir zafer ve sonunda bir efsane. Philadelphia'da doğduğunda adı NBA tarihine kazanacağını bilmiyordu. Ama kader, topu eline aldığında değişti. Babası Joe Bryant, onun için sadece bir baba değil, ilk koçuydu. Kobe, İtalya sokaklarında basketbolun ilk derslerini alırken kalbindeki alev de büyüyordu. Genç yaşta ABD'ye döndüğünde o zaten yetenekleriyle sınırlarını aşmaya hazırdı. Lisede her maçta sahaya çıktığında rakipler onun karşısında titriyordu. Çılgın istatistikleri, üst üste gelen ödüller, 53 yıl sonra gelen lise şampiyonluğu. Kobe sadece bir lise oyuncusu değildi, geleceğin yıldızıydı. Ama onun için kolej bir durak değildi. O zirveye hemen tırmanmak istiyordu. NBA onu çağırıyordu. 1996 NBA draftında Charlotte Hornets tarafından seçildiğinde orada kalmayacağını kimse bilmiyordu. Ama Jerry West'in gözü bu genç adamın içindeki ateşi görmüştü. Lakers onu almak için elindeki her şeyi feda etti. Ama kader yine de sınayacaktı. Kobe ilk yıllarında yedek kulübesinde oturdu. Sahaya her çıktığında kendini kanıtlamaya çalıştı ama dakika bulmak zordu. İlk NBA sayısını bir serbest atışla kaydetti. Sonrasında ise onu durdurmak imkansız hale gelecekti. 1998'de ilk kez All-Star seçildi ama bu sadece başlangıçtı. Asıl efsane NBA'in zirvesine tırmandığında yazılacaktı. 1999'da Phil Jackson, Lakers'ın başına geçtiğinde Shaquille O'Neal ve Kobe Bryant, NBA tarihinin en ölümcül ikililerinden biri haline gelecekti. İlk şampiyonluk 2000'de geldi ama unutulmaz an, Batı Konferansı finalinin 7. maçında yaşandı. Kobe, Shaq'a yaptığı ünlü alley-oop pasıyla Lakers'ı NBA finallerine taşıdı. 2000, 2001, 2002, 3 yıl üst üste şampiyonluk. Ama başarı her zaman huzur getirmezdi. Kobe ve Shaq arasındaki gerilim büyüdü. Lakers, 2004 finallerinde Detroit Pistons'a kaybettikten sonra Shaq takas edildi. Kobe artık takımın tek lideriydi. Şampiyonluklar gitmişti ama Kobe'nin ruhu asla sönmemişti. 2006 yılında Toronto Raptors'a karşı 81 sayı attığında dünya bir kez daha onu konuştu. Kobe o gün insanlıktan çıktı. İkinci en yüksek bireysel performans. Ama onun için bireysel başarılar yeterli değildi. O yeniden zirveye çıkmak istiyordu.
2008'de Lakers, Pau Gasol'u takas etti. Artık Kobe'nin etrafında gerçek bir takım vardı. Aynı yıl NBA MVP'si oldu. Ama hedef belliydi: tekrar NBA şampiyonu olmak. 2009'da Orlando Magic'i geçerek şampiyonluğa ulaştı. Ama en büyük sınav 2010'daydı. Rakip Boston Celtics. Herkes onlara yenileceklerini düşündü. Ama Kobe 7. maçta 23 sayı, 15 rebound ile oynayarak Lakers'ı zafere taşıdı. Ve 5. NBA şampiyonluğu geldi. 2016 yılına gelindiğinde bedeni ona ihanet ediyordu ama ruhu asla pes etmiyordu. Son maçında Utah Jazz'a karşı 60 sayı attı. Lakers'ın en zor zamanında bile yine elinden gelenin en iyisini yaptı. Ve o efsane olacak kelimeleri söyledi.
What can I say? Mamba out.
26 Ocak 2020, NBA ve tüm dünya hayatını kaybettiği kazayla sarsıldı. Kobe, kızı Gianna ve 7 kişiyle birlikte trajik bir helikopter kazasında hayatını kaybetti. Ama bir efsane gerçekten ölür mü? Onun adı her maçta yankılanmaya devam edecek. Kobe'nin geride bıraktığı mirası ise şöyle: 5 NBA şampiyonluğu, 2 NBA finalleri MVP'si, 18 kez All-Star, 2 olimpiyat altın madalyası ve 81 sayılık tarihi performans. Kobe Bryant sadece bir basketbolcu değildi. O, hiç pes etmeyenlerin, çalışmaktan vazgeçmeyenlerin sembolüydü. Bu hikaye sana ilham verdiyse, beğen tuşuna bas ve yorumlarda Kobe'nin senin için ne ifade ettiğini paylaş. Sence Kobe, basketbol tarihinin en büyük oyuncularından biri mi? Basketbolun hikayelerine abone ol ve daha fazla efsane hikaye için bizi takip et.